Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz sekizinci bölümünden yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. İşte sevilen dizinin merakla beklenen bölümünden yepyeni muhteşem görüntüler. Herkes akşamı sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Tüm bunların hepsinden herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takip edip bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü kamera arkası görüntüler hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.